Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillah fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallahu Teala azze ve cel fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne âmenû vellezîne hâcerû ve câhedû fî sebîlillâh. Ulaike yercûne rahmetallah. Vallahu gafurur rahim. Sadakallahul azim. Ve kâlallahu Teala fi ayetin uhra estağfirullah. Ve men yuhacir fi sebilillah yecid fil ardı muragamen kesiran ve sa'a. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Ve kâlallahu Teala fi ayetin uhra estağfirullah. Ve kâler Rasulü ya Rabbi inne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Sadakallahul azim. Okumuş olduğum ayet-i kerimelerde mealen şöyle buyrulur. İlk okuduğum Bakara suresi iki yüz on sekizinci ayette Cenab-ı Hak iman edip hicret eden ve cihad eden, Allah yolunda cihad eden kimselere onlar onlar Allah'ın rahmetini ümit edebilirler. Allah gafurdur, rahimdir buyurur. Diğer okuduğum Nisa suresi yüzüncü ayette kim Allah yolunda hicret ederse o yeryüzünde yerleşecek çok yer ve bolluk bulur diye ifade eder. Son okuduğum Furkan suresi otuzuncu ayette de Resul der ki Ya Rabbi, benim toplumum Kur'an'dan uzaklaştı, Kur'an'ı mehcur bıraktı. Furkan suresi otuzuncu ayet. Sevgili kardeşler, zamanlar akıp geçiyor. Bazen Ne kadar zaman geçtiğini başka olaylarla değerlendirdiğimizde anlıyoruz. Dün yirmi Ağustos Perşembe iki bin yirmi yeni bir yılın ilk günü idi. Belki çoğumuz farkında bile değiliz. Kafirlerin yılbaşı kabul ettiği zaman dilimlerini hiç bilmeyenimiz yoktur ama hicrete dayalı İslami yılbaşını, takvim başını e, bu tür vesileler olmasa çoğumuz farkında bile değilizdir. Yani sadece e, devrim gereği mecburiyetten dolayı değil, Müslümanlar kendi takvimlerini, tarihlerini, hicretlerini e, hatırlıyor değiller. Dolayısıyla Peygamberimizin hicretinden tam bin dört yüz kırk bir yıl geçti. bin dört yüz kırk iki yılının bugün ikinci günündeyiz. Muharrem ayının ikinci günü. Evet. Kafirler sahte tanrılarının doğum gününü isyanla, israfla değerlendirir veya değersizlendirirken biz bu tür günleri taatle, ibadetle, dua ile değerlendirip Allah'ın verdiği bir ömrü yeni bir yıla girmenin şükrünü eda etmeye çalışırız. Dünyanın gördüğü ve göreceği en şanlı, en muhteşem hicretin üzerinden demek ki bin dört yüz kırk bir yıl geçmiş ve Muharrem ayının dediğimiz gibi ilk günlerini yaşıyoruz. Hicret takvimin de başlangıç tarihi oluyor. Sözlükte kişi veya kişilerin bulundukları yerden ister beden isterse gönül yoluyla daha hayırlı bir yere göç etmeleri anlamında kullanılır. Dolayısıyla Müslümanlar bulundukları yerde İslam'ı yaşayamazlarsa, yaşayabilecekleri başka bir yere göç etmeleri dinlerinin emridir ve hicret değişik boyutlarıyla bütün Müslümanların yaşamak zorunda oldukları bir vecibedir. Hepimiz farklı şekillerde de olsa hicreti yaşıyoruz ve yaşamak durumundayız. İnsanlık tarihi boyunca istikametini kaybeden insanlara Allahü Teala peygamberler göndermiş ve o peygamberlere iki şeyi temel olarak emretmiş ve onlar da bu iki şeyi uygulamışlardır.
Nahl suresi otuz altıncı ayette Cenab-ı Hak bu iki şeyi ifade eder. Estağfirullah. Ve lekad ba'asna fi kulli ümmetin rasulen en i'budullaha vectenibut tağut. Biz bütün peygamberlere, kavimlerine şu mesajı vermeleri için onları gönderdik. Allah'tan başka en i'budullaha, Allah'a kulluk yapın, vectenibut tağut ve tağuttan kaçının, sakının demeleri için, bu mesajı sunmaları için gönderdik. Peygamberlerin temel görevi tağuttan insanları sakındırmak ve sadece Allah'a kulluk yapmalarını talep etmektir. Dolayısıyla her peygamber insanların e, tağuttan Allah'a yönelik e, hicretlerini gerçekleştirmelerini ister. İşte hicretin değişik boyutları vardır. İlk boyutu şirkten tevhide, küfürden İslam'a, tağuttan Allah'a hicreti ne yapmak? Gerçekleştirmektir. Hicretin ilk aşaması budur. İmani hicret diyebiliriz. İman yönüyle hicret. Bu olmadan hicretin diğer unsurları da olmaz. Fıtrat da gerçekleşmiş, fıtratın e, üzerine yazılı olan esaslar hayat bulmuş sayılmaz. Hazreti İbrahim'in ifadesiyle İnni muhacirun ila, ila Rabbi. Ben Rabbime hicret ediyorum. Hayat zaten devamlı Rabbe doğru bir hicretin gerçekleşeceği bir alandır. Evet. İkinci aşama hicretin e, imani aşamasından sonra ameli aşama gelir. İkinci kısım, ikinci e, sınıf diyebileceğimiz, seviye diyebileceğimiz durum amel yönüyle hicrettir. Dolayısıyla imanını ispat etmek üzere salih amellere yönelecek, cahiliye amellerini terk edecektir insanlar. Bu anlamda hicret, iman, iman amel bütünlüğü içinde hayatı vahiy ile inşa etmeye gayret etmektir. Cahiliye hayatından İslami tevhidi hayata hicret. Hicretin üçüncü aşaması yapısal anlamda bir hicrettir. Darül Nedve'den Darül Erkam'a hicret gibi, sürüden, kalabalıklardan, cahiliye toplumundan uzaklaşıp İslam cemaati teşkil etmek, Müslümanlarla beraber aynı safta olabilmek aşaması hicretin üçüncü aşamasıdır. Cahiliye toplumuna cemaat planında örneklik yaparak e, O cahiliye toplumunu değiştirmeye, dönüştürmeye gayret etmek. En son aşamada mekansal hicrettir. Mekke'den Medine'ye hicret gibi İslam'ı yaşayamayacağımız bir topraktan daha güzel yaşayabileceğimiz bir alana, bir mekana hicret etmektir. Yani Müslümanlar Allah için terk edemeyeceği, feda edemeyeceği bir şeyin olmadığını hicretle ortaya koyarlar. Onlar için önemli olan Allah'ın dinidir. O dini hayata hakim kılmak ve kendileri yaşayabilmek için gerektiğinde evlerini, gereklerin, gerektiğinde işlerini, gerektiğinde dostlarını, arkadaşlarını, çevrelerini Allah için terk edebilmeyi hicret anlamında yerine getirmekten kaçınmazlar. Hicret Allah için İsmaillerimizi feda edebilmektir. Seven sevdiği için sevdiğinin yolunda terk edilebilecek her şeyi, feda edilebilecek her şeyi bırakabilmek, arkada gözü olmamak demektir. Nasıl hicret? Söz gelimi Muhammed Aleyhisselam gibi hicret etmek. Mekke'den Medine'ye, küfür diyarından İslam devletine hicret. Çağ kapatıp çağ açmak. Cahiliye asrını geride bırakıp saadet asrını başlatan bir hicret yaşamak. Hicret eder etmez bir İslam devleti oluşturmak ve o devletin başına geçmek. İbrahim gibi hicret etmek. Kafirlerden beri olduğunu ilan etmek. Ben Rabbime hicret ediyorum deyip her şeyi geride bırakabilmek. Siz alemlerin Rabbinden korkmazken, hem siz onun haklarında hiçbir delil indirmediği şeyleri Allah'a şirk koşmaktan korkmazken, ben nasıl sizin şirk koştuklarınızdan korkarım? Şu halde güvenlik içinde olmak bakımından iki taraftan hangisi daha hak sahibidir? Eğer bilebilirseniz der. En'am suresi seksen birinci ayette İbrahim aleyhisselam. Ve üffil lekum ve lema ta'budune min dunillah efela ta'kilun diye haykırır. Yuh olsun size ve Allah'tan başka taptıklarınıza. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız der İbrahim aleyhisselam. Enbiya suresi altmış yedinci ayette. Ashab-ı Kehf gibi hicret etmek, Allah için sarayları terk edip mağarada yaşamayı tercih edebilmek. Ashab-ı kiram gibi hicret etmek. Ee, mesela seksen yaşlarına geldiği halde Hem de cihat gayesiyle Medine gibi yerden İstanbul gibi yerlere Ebu Eyyubul Ensari'nin hicreti gibi ve oraya e, vatan olarak e, yeniden dirilişe kadar hicret ettiği gibi. Söz gelimi Ebu Bekir gibi hicret etmek. Hicret için izin isteyen her mümine izin verildiği halde Ebu Bekir'e izin verilmeyip zorlu günlerde Mekke'de yaşamak zorunda kalan, gemiyi en son terk eden gemi kaptanına arkadaş olarak mağara arkadaşlığı, hicret arkadaşlığı yaparak Resul'le beraber hicret etmek. Ömer gibi hicret etmek. Kabe'nin etrafında yeri göğü inleten şekilde haykırarak ben Medine'ye hicret ediyorum yarın sabahleyin. Eğer hanımını dul bırakmak, çocuğunu yetim bırakmak isteyen varsa peşime takılsın, takip etsin beni diyerek kafirlere meydan okuyarak hicret. Ali gibi hicret etmek. Suikast yatağında hicretin hemen öncesinde suikast edile, suikast için e, pusu kurulacağını bile bile e, gece karanlığında o yatakta yatmak ve ölümü yüzde doksandan fazla ihtimalle bekleyebilmek. Niçin? Kafirlere ait emanetleri sahiplerine vermek için. Onların haklarını kendilerine iade etmek amacıyla. Söz gelimi Hüseyin gibi hicret etmek. Zalim yöneticiler hüküm sürerken kendisinin Medine'de bireysel ibadetlerle yetinmeyi doğru görmeyip yetmiş kişiyle Yezid'in koca savaş için hazırladığı orduya karşı mücadele etmek için Medine'den Küfelere hicret etmek. Galibiyete değilse bile şehitliğe ulaşmak. Yine şehitler gibi hicret etmek. Müslümanca yaşayamıyorsa Müslümanca ölmesini bilmek. Yerin üstü hayırlı değilse yerin altında hayır aramak. Ama Yunus gibi hicret etmemek. İmtihan olduğumuz kavmi bunlar adam olmaz veya ben burada imtihan olmak istemiyorum deyip terk etmek. İzinsiz göç etmek. Yani bir manasıyla cepheyi terk etmek. Bugün talebelerde çok görülüyor, cemaatlerde çok görülüyor. Burada iş yok, ben daha hayırlı bir yere gideceğim diye şeytan mümkün ki sağdan yaklaşıyor. Daha hayırlı olacağını düşündüğü yerlere terk etmek için bulunduğu hayırlı cepheyi bırakıp gidebiliyor.
Muhacirlere verilen genişlik bu tür hicret ettiğini düşünen kimselere verilmez. Balıklar yutar onu. Balığın karnında yaşamak zorunda kalır. Bu tür yanlış hicretlerde bulunanlar. Cezalanır böyle kimseler. Burada bir şey yapamayan başka yerde de bir şey yapamaz aslında. Kendini bulunduğu yerde ispat edemeyen kimse ucuz kahramanlığa, hazır olmadığı cihada atılmak için başka ülkelere gitmeyi hicret zanneder. Hicret deyince bir de bunun kardeş kavramları vardır. Ensar gibi muhacirlerin yanında yer alan insanlar. Muhacir olamıyorsak ensar da mı olamıyoruz? Söz gelimi nice göç eden belki kendi topraklarından hicret etmeye mecbur kalan Suriyelilerin, Afganistanlıların, Iraklıların, Müslümanların ne kadar ensarı olabildik, onlara yardım ellerimizi uzatabildik, onu da değerlendirmemiz icap eder. Evet, hakla batılların savaşı sürdükçe ki kıyamete kadar sürecektir, hicret edilebilecek e, Medinelerimiz olduğu müddetçe hicret etmek zorundayız. Ama hicret sadece bir topraktan, bir memleketten başka bir toprağa, memleketi tercih etmek anlamına gelmez. Allah Resulü el muhaciru men hacere ma nehallahu an der. Muhacir Allah'ın yasaklarından uzaklaşan kimsedir. Oradan hicret eden. Yani haramlardan helallara doğru, isyandan taate doğru, günah ortamından daha sevap işleyebileceği mekanlara doğru hicret gerekir. Hicret bütün hayat boyunca mutlaka yapmamız gereken esastır demiştim. Söz gelimi bazen hicret işimizi bırakmak daha güzel, daha hayırlı, daha sevap olan bir işi tercih etmekle bazen olur. Bazen arkadaşlarımızı terk etmek, daha bizi haramlara teşvik etmeyen salih arkadaşlar edinmek yönüyle kötü arkadaştan iyi arkadaşa doğru hicret şeklinde olur. Bazen evimizi değiştirmek, bazen işimizi, bazen aşımızı, bazen gerekirse eşimizi değiştirmektir hicret.
Allah için e, terk edemeyeceğimiz bir şeyin olmaması ama Allah için olmasıdır. Söz gelimi Anadolu'dan İstanbul'a e, göç eden nice aileler veya e, bekar kimseler e, söz konusu. Bunlar da muhacir midir? Bunların yaptığı da hicret midir? Allah için bir hicret e, niyeti taşıyıp taşımadığına ve gerçekten oradan buraya niçin geldiğine bağlı olan bir husus. Almanya'ya, Fransa'ya çalışmaya gidiyor insanlar. Allah için mi gidiyor? İslam'ı yaşamak, yaymak için mi gidiyor? Yoksa para kazanmak için mi gidiyor? Dolayısıyla hicretin sadece Allah yolunda olması, e, İslami e, ölçüler içerisinde fazilet olan ve muhacirlik vasfı kazandıran husustur. İşte bu özellik ol, olduğunda e, bizim e, her türlü e, hayra yönelik tercihlerimiz birer hicret olacak, olacaktır. Hicret, bulunduğu yeri terk etmek, e, cephesini bırakmak, e, efendim e, korkaklığı tercih etmek e, değildir. Tabir caizse sıçramak için gerilmek, gerilemek e, bazen gerekir. Daha hızlı atlamak için. Aynen bunun gibidir hicret. Kaçmak veya geriye dönmek değil, mevzi değiştirmek, strateji değiştirmektir. Malum tebdili mekanda ferahlık vardır. Bazen e, değişiklikler gerekir ki insan daha e, aktif olsun, enerjik olsun. E, aslında tüm ibadetlerde hicretin değişik yönünü yaşarız. Namaz hicrettir. Hem de göklere, yücelere miraç kabul edilir. Yukarılara bir yol, yolculuk sayılır. Secdeye, yere alnımızı değdirdiğimiz zaman aslında göklere tırmanıyoruz. Kaldıraç olarak secdeyi görüyoruz demektir. Zekat, cimrilikten cömertliğe doğru, sahiplik iddiasından emanetçi bilincine doğru bir hicret sayılır. Hac, doğduğu veya doyduğu yerden ayrılmak, vahyin indiği yerlere bedenle, gönülle hicret etmek ee, olduğu için zaten hicretin e, bedenle de yaşanan özelliğidir. Oruç, hayvanlarla ortak olan yemeği içmeyi terk edip, yiyip içmeyen meleklere benzeyip, melekleşmeye doğru bir hicret kabul edilir. Evet, günümüzde e, insanların tefrikaya, gruplaşmaya, e, hatta tekfirci anlayışa doğru giden yaklaşımlarından e, cemaatleşmeye, kardeşleşmeye, vahdete doğru adım atmaları ciddi manada bir hicrettir. Tağutların çürük ipinden kopması mümkün olmayan Allah'ın gökten uzattığı ipine, Kur'an'a sarılmaktır e, esas hicret. İlim için, hac için, cihad için, bunlar gibi herhangi bir İslami amaçla Allah rızası için yapılan her hicretin Allah ve Resulüne yapılmış bir hicret olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Evet, yeni bir yıl ve hicretin yaşandığı başlangıç tarihi hicret olan bin dört yüz kırk ikinci yıldayız. Rabbim hicret vesilesiyle ümmetin karaya oturan gemisini yeniden yüzdürsün ve sırat-ı müstakim üzere Müslümanların güzel bir yolculuğunu nasip eylesin. Şu hicret vesilesiyle dünyaya ve Müslümanlara baktığımızda izzet içinde olması gereken Müslümanlar maalesef zillet altında yaşıyorlar. altı yedi milyonluk bir İsrail'in hakkından bile gelemiyor bir buçuk milyarlık Müslüman alemi. Yani başlarındaki zalimlere hadlerini bildiremiyor Müslümanlar. Suriye'de, Irak'ta, Mısır'da ve dünyanın hemen her yerinde. Neden dolayı? İşte hicret, cihat bilincine, tevhidi anlayışa, nebevi usule çok yabancı kaldığımızdan dolayı ve yapılmayacak hicreti yaptığımızdan dolayı. Yapılmayacak en çirkin hicret, Kur'an'dan hicrettir. Kur'an'dan uzaklaşmadır. Furkan suresi otuzuncu ayette okuduğumuz gibi. O yüzden Kur'an'dan hicreti terk edip Kur'an'a hicreti gerçekleştirmek bizim izzetimizi, Allah'ın yardımına liyakatimizi yeniden gerçekleştirecektir. Hepinizi Kur'an'a doğru hicrete, Allah'a doğru hicrete, isyandan itaate doğru hicrete davet ediyor. Hicri yeni yılınızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil islam. Sadakallâhul azim.